Kardeş. Ha.
Adam da yüklü lan G T A beş.
Ne zamandır yalan at Ne zamandır yalan atıyordum. Alperen soruyordu yüklü mü, ben hayır diyordum. <laughs> Ama yüklüydü. <laughs> Gitti bunu ya Alperen.
Harbi yüklü müydü? Hadi ya.
Ya yüklü.
Ben öldüm. Emre bana bak. Ben öldüm. Ben öldüm. Ben öldüm. Bye bye.
Ya.
Allah. Ben öldüm.
Elinizi kontrol edin.
Ne yiyorsun?
Harbi.
Swift Pep aldım.
Oo.
Deneyeceğim. Aşırı kalındı ya. yirmi liraya anca.
Onda üç bir.
Videom yüklendi, izleyeceğim.
İzle.
Herkes hazır.
Söyleyeyim.
Hayır. Alperen nereye giriyor?
<laughs> Orası değil mi?
<laughs> Yanlış yere giriyor.
Ne oldu, ne oldu? Aa!
Aa! Oo. Güvende, sakin. Oha bindim. Çok iyiyim. Oha bindim. Çok iyiyim. Oha bu nasıl olur? Nasıl?
Bu ne? Aa, uzun çabuk dışarı çık. Aa, aa, arabaya bak, hayalet araba.
Ne oldu?
Aa, aa, yakıyor yakıyor beni. Aa.
Lan o ne?
Ben de diyorum bu ses ne? Hayalet araba. Dikkat.
Ne oluyor lan?
Bu ne? Allah! Uy, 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 uy.
Hiç görmedim lan sende. Adam ne yapmış ya?
Bu ne beyler?
Zekalı ya.
Öldürsem var ya. Vuruyorsun lan. Gevşek. Çok iyi oldu.
Dönmüyor.
Helal. Gördüm kankam. Demiyorum o kadar aşağıya.
Allah!
Hayır o zaman.
At kaleyi vur.
Oh! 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 Oh!
Ya öldüm. Lan ne yaptın?
Sıkıştı.
Arabayı mı patlattın?
Oo!